Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün pes iki bin on üçe Türkçe yamayı yapacağız. Türkçe dil yamasını. Ee, bu yama her türlü sürümde mevcut. Ee, isterseniz transfer yamaları yapmış olun, birinci lige eklemiş olun, e, iki bin yirmi iki yamalarını yapmış olun ki ben denedim bunu, oldu. Ee, yeni yamayı yapacağım. Size şuradan e, göstereyim dedim. Ee, seçenekler kısmında dil ayarları. Burada ne var? Ben de bununla bu vardı. İngilizceydi, Rusça vardı, Türkçe, işte Slovenya, Hollanda herhalde bunun tersten gidiyor. Bir de Arapça, bunlar geldi. Şimdi size bunu bir gösterdim. Sizde sadece ikisi olacak. Şimdi buradan çıkalım. Ee, size indirme linkini de e, açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Ben daha önceden kurmuştum. Burada e, türkçe yama nokta com'dan indiriyoruz. Zaten yamayı açıklamalar kısmına bırakıyorum. E, klasörü göster demeyeceğiz. Burada çift tıkladıktan sonra evet diyoruz ama buradan ileri demiyoruz. Kur demiyoruz. Çünkü burada göz atacağız klasöre. E, Games. Başka bir öncelikle evet yerel disk'e giriyoruz, C'ye. Ben de C'de kurulu. Burada Games'i buluyoruz. Sizde de Games olması lazım. Games'ten de Pro Evolution Soccer yani pes iki bin on üç. Buna giriyoruz. Tamam diyoruz girmeden. Gördüğünüz gibi buraya pes iki bin on üçün klasörü geldi. Türkçe yama nokta com'dan indirebilirsiniz. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, buradan kur diyoruz. İleri bitti. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi e, bitti diyoruz. Evet, bitti. Türkçe yama nokta com'dan indirebilirsiniz. Dediğim gibi e, videoyu yaptık. Şimdi girip size bir daha gösterelim. Hepsi bu kadar yani arkadaşlar. Şimdi size ben e, bir de nereden değiştireceğinizi göstereyim. Geliyorsunuz tekrar seçeneklere. Burada dil ayarları var. Dil ayarlarından Türkçeyi seçiyorsunuz. Yamamız oluyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün pes iki bin on üçe Türkçe yamayı yapacağız. Türkçe dil yamasını. Ee, bu yama her türlü sürümde mevcut. Ee, isterseniz transfer yamaları yapmış olun, birinci lige eklemiş olun, e, iki bin yirmi iki yamalarını yapmış olun ki ben denedim bunu, oldu. Ee, yeni yamayı yapacağım. Size şuradan e, göstereyim dedim. Ee, seçenekler kısmında dil ayarları. Burada ne var? Ben de bununla bu vardı. İngilizce ile Rusça vardı. Türkçe, işte Slovenya, Hollanda herhalde bunlar seslen diyor. Bir de Arapça, bunlar geldi. Şimdi size bunu bir gösterdim. Sizde sadece ikisi olacak. Şimdi buradan çıkalım. Ee, size indirme linkini de e, açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Ben daha önceden kurmuştum. Burada e, Türkçe yama nokta com'dan indiriyoruz. Zaten yamayı açıklamalar kısmına bırakıyorum. E, klasörü göster demeyeceğiz. Burada çift tıkladıktan sonra evet diyoruz ama buradan ileri demiyoruz. Kur demiyoruz. Çünkü burada göz atacağız klasöre. E, Games. Başka bir öncelikle evet yerel disk'e giriyoruz, C'ye. Ben de C'de kurulu. Burada Games'i buluyoruz. Sizde de Games olması lazım. Games'ten de Pro Evolution Soccer yani pes iki bin on üç. Buna giriyoruz. Tamam diyoruz girmeden. Gördüğünüz gibi buraya pes iki bin on üçün klasörü geldi. Türkçe yama nokta com'dan indirebilirsiniz. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, buradan kur diyoruz. İleri bitti. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi e, bitti diyoruz. Evet, bitti. Türkçe yama nokta com'dan indirebilirsiniz. Dediğim gibi e, videoyu yaptık. Şimdi girip size bir daha gösterelim. Hepsi bu kadar yani arkadaşlar. Şimdi size ben e, bir de nereden değiştireceğinizi göstereyim. Geliyorsunuz tekrar seçeneklere. Burada dil ayarları var. Dil ayarlarından Türkçeyi seçiyorsunuz. Yamamız oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.